Biz adamla sözleştik. Aa ne ki abi. Pardon. Bir yeni çatal alabilir miyim?
Kankası iyi misin?
İyiyim kanka, ne oldu?
Şimdi sen artık içmesen.
Gülüm daha birinci kadehin yarısı meze gelmedi. Ne oldu, bir şey oldu yok ki.
Olsun, sen içme artık.
10 dakika oldu geleli daha çatal düştü ya, bir şey yok, Allah Allah.
Kankam kalkalım istiyorsan.
Yok kanka, niye kalkıyor?
Tamam kardeşim, hadi gerilmeyelim, hadi düşer yani, olur, ne olacak değil mi?
Hakan ne yapıyorsun oğlum böyle klasik yer çekimi, çatal düştü, bir şey oldu yok Allah.
Aynen öyle, yok bir şey ya. Yok hiçbir şeyin yok, maşallah var.
Abi yavaştan meyvelere geçelim mi? Allah Allah.
Kankam zorlama istiyorsan kendini.
Biz hesabı alalım lütfen. Lan saçmalamayın, çatal düştü, çatal, bir şey oldu yok.
Sakin olur musun? Bak şu anda geriliyorsun. Bütün masayı da geriyorsun. İnsanlar da geriliyor. Kankam bir lavaboya gidelim mi?
Nedir ha? Aa düştü bak, aa çatal düşüyor, hepimiz düşürüyoruz yani.
Kankam 3.30'da gelecek diyordun adam.
Neyse adam geldi 3.30 gibi. Ben de hafif lağım.
Bize bir taksi çağırır mısınız?
Abi sana bir sade kahve yaptırayım ben.
Kankam evde devam edelim mi?
Kankam ben çok kötü oldum ya. Şey midem çok... Sen iyisin de. He ben...